Evet arkadaşlar, bugün size yepyeni bir plugin daha tanıtacağım. Pluginimizin adı İtemCase P. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Shop yapıyorsunuz mesela. Oraya tabağın üstüne böyle eşyaları koyabiliyorsunuz. Göstereceğim şimdi. Çoğunuz biliyordur bu plugini. İtemCase P'yi indiriyoruz arkadaşlar ilk baştan. İndirmeyi bile gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü indiremeyen olursa diye göstermem gerek diye düşünüyorum. İndirdik arkadaşlar pluginimizi. Geri çıkıyoruz. Serverımızı startlıyoruz ve serverıma giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi serverıma giriyorum. Arkadaşlar bu plugin'i yapması kolay, işlevi kolay. Yani zor değil, sıkıntı çıkaracak bir plugin'e benzemiyor bu. Yani onun için herkes yapabilir diye düşünüyorum. Giriyoruz serverımıza. Ve şifremi tabii ki de biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 size de verdim. Girersiniz diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, şimdi pluginimizi yapmaya başlayabiliriz. Pluginimiz nelerden oluşabilir? Onlardan bahsedeyim size. Bir tane böyle koyalım. Bir tane de şöyle. Dur şöyle koyalım. Yeşili koyalım arkadaşlar. Çekil lan önüme. Şöyle yeşil koyalım bir tane de. Evet arkadaşlar, pluginimizi nasıl yapabiliriz? Birincisi camın içinde yapabiliriz arkadaşlar. İkincisi de şu tabaka gibi olan şeylerden yapabiliriz arkadaşlar. İsteğinize kalmış bu sizin. Hangisi daha hoş, daha şık duruyorsa size göre ondan yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Elimize alıyoruz bir tane. Herhangi bir şey olabilir. İstediğinizi alabilirsiniz. Koyabilirsiniz içine. Şöyle yapıyoruz. Artık klavyeyle sene gider. Slash item case add yapıyoruz arkadaşlar. İtem case add ve sadece şuna bir kere dokunuyoruz ve oldu. Arkadaşlar ikinci şeyimizi de aynı şekilde slash item case add yapıyoruz arkadaşlar. Ve yine oldu arkadaşlar. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Tabii ki de bu komutla oluyor. Bunu kaldırmak için arkadaşlar şöyle bir tane koyun, bir tane daha koyun. İkisi de birden kalkar arkadaşlar. Evet, bugünlük video bu kadardı. İtemCase Add pluginimizi de tanıttık. Bir dahaki pluginde görüşmek üzere. Ekonomi Shop'la.